Biraz daha şey olmuş adı neyse. Salçalı olmuş herhalde. Ne eşki olmuş dedim.
Bak hele eğer bu tabağın senin olduğunu bilseydim altı iğneyi değil direkt biri basardım. Hatta sıfır. Bir bile çok.
Oo, bir mi?
Evet.
Bu ne?
E ne niye? Eldiveni takmışsın, eldivenin elinden bıçağı tutuyorsun.
Temiz, temiz ama.
Tamam temiz de hijyen önemli.
Bir tane kullandı zaten, sonra iki tane taktım yani.
E, ama önce kestin, hamuru, hamuru elledin elinde eldiven yok. Bıçağı tuttun elinde eldiven var. Ben onu hayatta yemezdim.
Sen daha iyi mi yapıyorsun acaba?
Sen,
Yine Loracığım adı neyse.
Ee,
Tırnak izlerin burada belli olmamış. Ben şunu sandım seninkin tabağını.
ne?
Ya bu Lora'nın herhalde dedim uzun uzun çek kesiyordun. Şekilleri çirkin idi. Ya.
Sen altıya bence dua et.
neyse.
Bir, de, bir daha yapmana elliklerini tak daha güzel yap. Tamam.
Tamam ablacığım, neyse.
Tamam.
Altı çok fena değil zaten.
İyi.
Peki bakalım kime beş puan vermişsiniz? on üzerinden beş puan. Seda'nın
Aa,
Abo.
Ha.
ben gerçekten <clears throat> özür diliyorum. sekiz puanı ben aldım diye burada mutlu oluyordum yani.
Umutla, umutlandıydık Seda vallahi. Ben de.
Neden Nurhan anneciğim beğenmedin?
Ben de Seda gerçek diyorum kare kare şunlar Seda'nın dedim ben dedim.
Ama ben tadına baktım, çok güzeldi.
He.
Ya ta...
E, tat, tadı güzeldi işte şekilleri bozuk.
Bir de şey, e, özür dilerim araya giriyorum. Sen demiştin ya ekşimsi bir tat var diye.
Hı? Hı?
Ben salçamın yarıdan fazlasını ayırdım.
He.
Kullanmadım ve çok iyi kavurdum o koku kalmasın diye. Diğerlerinde daha çok dediniz. Bilmiyorum ya.
Seninkine çok dedik, ne diğerlerine çok diyecek. Bunların bak şunun hamuru bir üst üste yapışmış.
Hayır ben...
He he.
E seninkinin hamuru güzel, şunun da hamuru güzel ama seninki kıymadan kaybetti.
Acaba kaynana mı çok koydu yine?
Yok aslında az koy dedim ama ben görmeden yapmış da olabilir yani.
Salçayı neyi? Biraz biraz kıymayı fazla kavurmuşsunuz. Ben gördüm.
Biraz daha anne bayağı kavurmuş ya.
Kavur, bayağı kavurmuş.
Kavurduk kokmasın diye işte.
He. Bayağı kavurmuşsunuz.
Soğan, neyse.
Çok da güzel kokmuş.
Rengi rengi dönmüştü şeyinize.
Olsun, güzel bir puan.
He.
Yani ortalama bir puan. iki üç değil, teşekkür ederim.
Şimdi sen onu diyerek ben bilmiyorum. Gerçek diyorum tabaklarınız hep değişik değişik de.
Tabii. Tabii.
Baktım tadımlara da bilemem ki hanginizin olduğunu.
Tabii tabii.
Tabakların içinde hepsi de aynı Sedacığım.
Olsun.
He.
Bir
İnşallah.
tam orta bir puan.
dahakine.
Hı hı.
yüzde elli başarılı.
Şimdi bakalım kimin tabağını en çok beğenmişsiniz, kiminkini de beğenmemişsiniz.
Hmm.
sekizi açıyorum. Diğer tabak sadece üç puan aldı. sekiz alan Gamze mi? Ceylan mı? Açıyorum. Gamze.
Ha,
Gamze'ye bak.
Teşekkür ederim Nurhan anne.
Gamze. He.
Afiyet olsun. Ben de tadına baktım. Gerçekten tadı çok güzeldi.
He, güzel olmuş.
Ceylan üç puan.
Şekli biraz e...
Hamurlar yapışmamış birbirine.
<laughs>
Daha güzel olmuş.
Gamze.
Birlikte yaptık ya ondan.
He.
Vallahi bizi şaşırttın ha.
İyi. <laughs> Hayır.
Vallahi şaşırttın. Ben böyle performans beklemiyordum senden.
Ben mi? Ben dedim ya Yozgat gelinine benziyor becerikli diye.
Evet.
Kaynanasından becerikli.
Teşekkür ederim. Onun söylediklerini dinlemedim, seni dinledim o yüzden.
He? Ha, beni dinledi dedi. <laughs>
Ceylan sen üç puana ne diyorsun?
Ceylan.
Yani Nurhan anne çok üzdün beni gerçekten. Ben herkesten önce bitirdim.
Vallahi ben. Vallahi pişirirken herhalde.
Yani hamurumu,
Dur dinle.
Hı.
hamurumu da e, zaten biliyorsun Gül anne bir açamadı ama sen bana gösterdin.
Hamur. Evet.
Ondan sonra ben incecik çok güzel açtığıma inanıyorum.
He tamam.
Ve küçük küçük de kestim.
Bak adı neyse.
Tadına bakmak istiyorum gerçekten.
Tamam küçük küçük kesmişsin de kaynanan herhalde çok unlamış bak birbirine yapışmış. Görüyor güzelim.
En en güzel, en lezzetli. Gerçekten elinizi vicdanınıza koyun yani. Bir şunların tadına bakın, bir benimkinin tadına bakın.
Bak tek de geliyor. Bak hele tek.
Tamam, bazı yerlerinde bir iki, bir iki
Sen de tatlarına bak.
Bak.
noktasında birbirine birleşmiş olabilir ama hepsinde var bu zaten. Bu hamurların hepsinde hangisi tane tane olmuş?
Ben senin... Aha bu işte.
Bak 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 bak
Aha.
Pardon, ben tadına
görüyor bak. Aha.
Hiçbirisi
bakabilir miyim?
Aha.
tane tane değil, hiç de değil yani.
Aha bu isminde.
Ben de, onda da göremedim.
Bak Burcu bak bunda gör yapışıklık yok bak.
Ayrıca aşırı tuzluydu.
Lara gel sen de mi bakacaksın?
Ha bak gör yapışmamış hiç görüyor. Ha.
Benim anlamadığım ne biliyor?
Gel bak.
He.
Şimdi mesela kendi tabağını kabul etmeyip
Yok, kabul etmiyorum.
Ne?
bir de iyi tabaklara da laf atıyor. Aha.
Laura duramadın yerinde.
Ben de tadına bakmak istiyorum.
Bak.
Bak.
Hadi bakayım.
Ha?
Ama Laura puanını en son kabul ettiydi ya, yine de geldi buraya bak hele.
İyi dedi ya, iyi dedi ya ne Laura?
Ee?
Yine sana iyi verdik. Şuna, şuna sekiz verdik, buna da altı verdik.
Hmm, çok güzel ama.
Çok güzel.
Vallahi bence de çok güzel.
Çok güzel değil mi?
He, çok güzel.
Hamuru da güzel, sosu da güzel.
Sana altı verdik işte güzel olduğu için.
Hı hı.
Buyurun bu Gamze'ye gidiyor. Siz
Abo. Hadi ben bir Gamze'ye tak da gel
Ha.
uzatın
anne.
He Gamze.
isterseniz.